Honda'nın ürün gamında e:HEV logosunu taşıyan ilk modeli olan yeni Honda Jazz ve aileye katılan Crosstar versiyonu 5 Haziran'da Türkiye'de satışa çıkıyor. Hibrit teknolojisini sunan yeni Honda Jazz ve yeni Honda'nın sportifliğini ortaya koyan Honda Jazz Crosstar, elektrikli araca en yakın sürüş hissiyle segmentindeki iddiasını güçlendiriyor. İkonik Jazz tasarımını modern çizgiler ve kullanım kolaylığıyla buluşturan yeni Jazz, iki motorlu güç aktarma sistemine sahip e:HEV hibrit teknolojisiyle 3 farklı sürüş modları arasında yer alan EV sürüş modundayken şehir içi yolculuklarda iyi bir performans sergiliyor. Honda'nın imzası haline gelen sihirli koltuklarla sınıfında benzersiz bir bagaj hacmi sunan yeni Honda Jazz, Avrupa'da standart olarak ön orta hava yastığıyla donatılan ilk Honda modeli olarak da öne çıkıyor. Yeni Honda Jazz'da standart olarak sunulan 10 adet hava yastığı da Euro NCAP çarpışma testinden 5 yıldız alan modelin güvenilirliğini daha da arttırıyor. Isıtmalı direksiyon, ısıtmalı ön koltuklar, wireless Apple CarPlay gibi özellikleri sınıfında standart olarak sunan tek model olan yeni Honda Jazz, emisyon değerleri ve çevre dostu yakıt ekonomisiyle de fark yaratıyor. Faydanın estetiği anlamına gelen You Know Be felsefesiyle tasarlanan 4. nesil Jazz, bu tasarım anlayışıyla konfor ve kullanışlılığı bir arada sunuyor. İşlevsel ve sade bir tasarımla donatılarak gündelik hayatı kolaylaştıran yeni Honda Jazz'da modelin bilinen ana hatları korunurken modern çizgileri de aracı yeni görünümüne kavuşturuyor. Honda mühendisliği ve tasarım felsefesinin en başarılı örneklerinden biri olarak hibrit güç aktarma sistemine ait bileşenler şasi ve motor bölmesine entegre edilmiş. Bu sayede Jazz'a özgü iç mekan genişliği ve pratikliği korunurken yeni ve modern bir güç aktarım sistemi kullanıma sunuluyor. Jazz için geliştirilen e:HEV teknolojisi yakıt verimliliğini ve elektrikli sürüşe en yakın deneyimi bir araya getiriyor. Sistem bir elektrik motoru, bir jeneratör, 1,5 litre i-VTEC benzinli motor, lityum iyon batarya ve yenilikçi bir şanzımandan oluşuyor. Elektrik motoru 109 PS, 80 kW sistem gücüne sahip ve 253 Nm tork üretebilirken yeni Jazz 0-100 km hızlanmasını 9,5 saniyede tamamlıyor ve saatte 175 km maksimum hıza ulaşıyor. Akıcı bir sürüş deneyimi sunan hibrit sisteme sahip yeni Jazz'ın standart versiyonu 100 km'de 4.6 litre ve Crosstar versiyonu ise 4.8 litre tüketim değerine sahip. e:HEV sistem yakıt verimliliği sunmak üzere 3 farklı sürüş modundan yararlanıyor. EV sürüş modunda lityum iyon batarya elektrik motoru daha yoğun bir şekilde beslerken Hibrit sürüş modundayken motor elektrik jeneratörünü harekete geçiriyor ve jeneratör elektrik motoru besliyor. Benzinli sürüş modunda ise benzinli motor kilitli bir kavrama üzerinden doğrudan ön tekerlekleri harekete geçiriyor. Genel olarak şehir içi sürüş koşullarında sistem EV sürüşle hibrit sürüş arasında geçiş yaparak verimliliği en üst seviyeye taşırken, otoyol sürüşlerinde ve hızlanma anında ise benzinli sürüş elektrik motoru tarafından destekleniyor. Hibrit sürüş modunda benzinli motorun gücü jeneratör motoruyla bataryayı şarj etmek üzere yönlendiriliyor. Ayrıca elektrikli sürüş modu otomobil yavaşlarken de devreye giriyor ve rejeneratif fren yoluyla elde edilen enerjiyle bataryayı şarj ediyor. Yolcular tarafından hissedilmeyen sürüş modları arasındaki geçiş için yüksek hızlı elektrik motoru mümkün olduğu kadar hafif, kompakt ve verimli olacak şekilde Honda mühendisleri tarafından geliştirildi. Geleneksel bir şanzıman yerine yeni Jazz, hareketli bileşenler arasında doğrudan bağlantı sağlamak için tek bir sabit dişli oranına sahip olan yeni elektronik sabit hızlı şanzıman donanımıyla sunuluyor. Yeni Honda Jazz'ın gelişmiş aktif ve pasif güvenlik özellikleriyle sürüş destek sistemleri hem hayatı kolaylaştırıyor hem de sürüş güvenliği sağlıyor. Yeni nesil Jazz'la birlikte aileye katılan Jazz Crosstar versiyonu ise tasarım detaylarıyla SUV benzeri görünüm sunuyor. Yerden yüksek yapısı, suya dayanıklı döşemeleri ve entegre tavan raylarıyla standart versiyondan ayrışan Jazz Crosstar, iddialı ön ızgara tasarımı, çamurluk kemerindeki siyah kaplamalar ve şık yan eşikler dışında versiyona özgü 16 inçlik gümüş ve siyah alaşımlı jantlarla da SUV esintili görünümüyle dikkat çekiyor. Modern çizgilerle ikonik Jazz tasarımındaki yeniden yorumu ortaya koyan yeni Jazz, zaman içerisinde kullanım amacına göre şekillendirilen günlük eşyalardaki güzelliğe ve ergonomiye odaklanan Yo No Bi tasarım felsefesi ışığında geliştirildi. Honda mühendisleri ve tasarımcıları tarafından baştan aşağı yenilenen Jazz'ın önceki nesildeki ikonik silüetini düz çizgiler ve konturlarla farklılaştıran modern ve minimalist bir yorum ortaya koyulurken, verimliliği ve pratikliğiyle kullanıcıların günlük gereksinimlerini karşılayan tamamen yeni bir şehir otomobiline hayat verildi. Kısa burun tasarımı ve uzun tavan çizgisiyle önceki Jazz nesillerinden farkı ilk bakışta dikkat çeken yeni Honda Jazz'ın karakteristik gövde silüeti koruyan yeni tasarımı modern ve dinamik bir görünüm ortaya koyuyor. Jazz'da motor kaputundan başlayarak şık bir şekilde 116 mm'den 55 mm'ye kadar yarıdan fazla incelen A sütunu tasarımı ile birlikte gizli cam silecekleri daha fazla görüş açısı sağlıyor. A sütunu tasarımı ve kapıya entegre edilen yan ayna, rüzgar türbülansının neden olduğu gürültüyü ve sürtünmeyi en aza indirerek otomobilin aerodinamik verimliliğini artırıyor. Tavan yüksekliğinin 24 mm azaltılmasıyla öne doğru eğimli bir bagaj kapağı tasarımı uygulanırken, Yeni Jazz'da daha kompakt, dengeli ve yolu daha iyi kavrayan olgun bir görünüm elde edilmiş. Alan kullanımını optimize eden yenilikçi çözümler sayesinde yeni hibrit sisteme rağmen yeni Jazz önceki nesil benzinli versiyondan sadece 16 mm daha uzun ve genişliğinde ise bir fark bulunmuyor. Yeni Jazz'da kullanıcı odaklı konsolun ince ve yatay tasarımı geniş bir görüş alanı sağlıyor ve kabin içi ferahlık hissini güçlendiriyor. Pratik kullanımıyla dikkat çeken 7 inçlik TFT gösterge paneli ve tüm versiyonlarda standart olarak sunulan 9 inçlik HMI dokunmatik ekranla kullanım kolaylığı sunuluyor. Sürücünün elinin altında ve erişimi kolay kumandalar kullanım ergonomisini destekliyor. Hibrit sisteme ait donanımların şasi ve motor bölgesine entegre edilmesiyle bagaj hacmi koltukların kullanım şekline bağlı olarak 298 litre ile 1205 litre arasında değişim gösteriyor. Hava girişinin ve temel bileşenlerin motorun üstüne yerleştirilmesi sonucunda motor bölümüne entegre edilen elektrik motoru ve jeneratöre ek alan kazandırıyor. Ayrıca alışılagelmiş teknolojilere kıyasla güç kontrol ünitesinin boyutu yaklaşık %20 küçülürken motor bölmesinde yer alan yardımcı 12 volt akü sayesinde arka kısımda yer açılıyor. Honda yeni Jazz'ın daha çevik sürüş özellikleri sağlaması için otomobilin şasisini, süspansiyon sistemini ve gövde sağlamlığını geliştirdi. Çarpışma güvenliğini iyileştirmek için yüksek dayanımlı çeliğin oranı %80 arttırılan otomobilin ağırlığı ise azaldı. Yeni dökme alüminyum arka amortisör montaj yapısı, yay malzemesi ve düşük sürtünmeli burç tasarımının yanı sıra bağımlı arka süspansiyon sayesinde sürüş konforu ve deneyimi iyileştirildi. Honda'nın aktif yol tutuş destek sistemi, gelişmiş sürüş dinamiklerine ve üstün yol tutuş özelliklerine katkı sağlarken, özellikle hızlı direksiyon hareketlerinde veya virajlarda otomobilin dinamik dengesi korunuyor. Araç denge destek sistemi ile birlikte çalışan aktif yol tutuş destek sistemi, dönüşlerde viraj içindeki tekerleğe fren müdahalesi uygulayarak otomobilin sürüş dinamiklerini iyileştiriyor. Hava kanallı 262 mm çapında ön ve 239 mm çapındaki arka disklerin yanı sıra araç denge destek sistemi, çarpışma hafifletici fren sistemi, yokuşta kalkış desteği ve otomatik frende tutma gibi elektronik sistemlerin katkısıyla Jazz güvenli bir sürüş deneyimi vaat ediyor. Ses sönümleyici malzemeler kullanılan yeni Jazz'da önceki nesline kıyasla kabin gürültüsü ise %10 azaltılmış.
Android Auto ve Apple CarPlay desteği ve sürüş sırasında kullanım kolaylığı için parmak koyma yeri de bulunan sistemde akıllı telefon yansıtma özelliği sunulurken sesli komut özelliği kullanım kolaylığını ve sürüş güvenliğini artırıyor. Yeni Jazz'ın Crosstar versiyonunda sunulan 8 hoparlörlü premium ses sistemi akustik performansıyla sınıfının en iyileri arasında yer alıyor. Tüm Jazz modellerinde standart olarak acil yol yardımı için e-call özelliği bulunurken hava yastığının açılması gibi durumlarda aracın konumu ilgili acil yardım ekiplerine otomatik olarak iletiliyor. Honda Sensing donanımına sahip yeni nesil Jazz, gece kullanımlarını da destekleyen geniş açılı gelişmiş kamera ve sensörlerden aldığı verilerle çalışan sürüş güvenliğine yönelik birçok aktif ve pasif güvenlik teknolojisi ve sürüş destek sistemiyle kullanıcılarına güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. Çarpışma hafifletici fren sistemi bisikletçiler ve motosikletler dahil yoldaki tüm araçları algılarken düşük hızda takip özelliğine sahip uyarlanabilir sabit hız kontrolü öndeki araçla aradaki boşluğu otomatik olarak yönetiyor ve trafiğin sıkıştığı durumlarda otomobilin düşük hızda öndeki aracı takip etmesini sağlıyor. Şerit koruma destek sistemi, şeritte tutma asistanı, çapraz trafik uyarı sistemi ile birlikte çalışan kör nokta uyarı sistemi, trafik işareti tanıma sistemi, yol üzerindeki trafik levhalarından tespit edilen hızları otomatik olarak araç hızını ayarlayan akıllı hız limitleyici, aktif uzun far kontrol sistemi ve şehir içi aktif fren sistemi gibi teknolojiler sayesinde yeni Jazz, daha güvenli kompakt bir otomobil olarak kullanıma sunuluyor. Yeni Jazz, Honda'nın tescilli Advanced Compatibility Engineering gövde yapısı teknolojisini kullanarak pasif güvenlik performansının temelini oluştururken, kullanılan teknoloji yolcuların çarpışma güvenliğini arttırıyor. Çarpışmada ortaya çıkan enerjiyi aracın ön tarafına eşit bir şekilde dağıtan yapısal unsurlar, yolcu bölmesine aktarılan kuvveti de azaltıyor ve aynı zamanda karşı tarafa uygulanan çarpışma enerjisini de hafifletiyor. Yolcular arka koltuklara entegre edilen iki yeni arka yan hava yastığı ve ön koltuğa entegre edilen, sürücüyle ön yolcu arasındaki doğrudan teması önleyen yeni bir ön orta hava yastığı dahil olmak üzere toplam 10 hava yastığı ve çarpışma etkisini azaltan ön koltuk başlıkları ile korunuyor.